Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Survival çekiyoruz. Bundan önceki tanıtım videosunu saymazsak bu ilk videom arkadaşlar. Ee, köyde doğduk arkadaşlar. Köy seedini yazarak. Ben şunun içinde, şu bu fırının içindeki chestleri falan her şeyi aldım. Videoya başlamadan. Ben en sevdiğim bina şu arkadaşlar. Hemen bu binaya sandıklarımı, sandığımı da koyup hemen bu binaya yerleşeceğim. Dışarıda bu koyunlar vardı büyük ihtimal. Şunu her, şunları falan her şeyi koyup koyun avına gideceğim. Çünkü hemen yatak yere yatak yapmalıyım. Daha gece basmadan. Orada canavarları da açayım. Hemen sandıktan demir kılıç çıktı. Onu da aldım. Şu domuzu öldüreyim. Gel buraya. Şuralarda demir var. Onlar, o demirleri sonra alırım. Birazcık taş kazma falan yaparsam. Aa, burada da burada da güzel maden var arkadaşlar. Burada demir memir var. Buranın toprakları bayağı bereketli çıktı. Şurada koyunlar var. İlk şu ineği alayım. Şurada, şuralarda koyun vardı. Tamam, iki tane daha yüne ihtiyacım var. Şuralarda da koyunları arayayım. Bir de şuralardan domuzları dom, domuzlara çekeyim. Domuz gel buraya. Neredesin lan? Heh. Buralarda inşallah şey, aa koyun. Bura bayağı iyi çıktı. Annelerini öldürelim. Zaten küçüklerden hiçbir şey çıkmıyor. Şu inekleri de öldürelim. Bunlardan zırh mırh yaparız. Şu aşağıya düşürmeyeyim de şurada. Ben şurada. İnekler de hızlı koşuyor ya. Uf, iki deri çıktı. İyi vallahi ha. Vallahi ben bununla bayağı zenginleşirim ya. Bunlara, buranın bayağı toprağı bereketli çıktı. Maden anlamından, hem maden anla, maden bakımından hem de hayvan falan. Şimdiden dört derimiz oldu ama dört deriyle hiçbir şey yapamam şu an. Ay deri ayakkabı yap. Oha. Acıkmışım lan, koşamıyorum. Deri ayakkabı yapabilirim ama demir ayakkabım var zaten. O yüzden deri yapmayacağım. Ve şurada koyunlar buldum. Onları da hemen öldürebilirsen. Heh, tamam. Artık yatak yapabiliriz. Çiğ çiğ şunları da yiyeyim bari. Ve gidelim eve.
Ama köyü bulam köyü kaybettim. Creative'e geçip şey mi yapsam? Köyü mü arasam acaba? Aa, buldum buldum orada. <clears throat> Şuradan mantarları falan da topluyoruz. Bura... Buranın toprakları güzel. Anam düştü lan. Nereden çıkayım? İş, muhtemelen burada canavarlar manavarlar olacaktır. Hemen çıkayım yani. Hiç riske girmeden hemen çıkayım. Hiç riske girmeyeyim ben. Şuradan direkt çıkayım. Köy neredeydi köy? Heh, burada. Aa, şurada gerçi şu, siyah, şu köylerdeki siyah yünleri de alabilirdim aslında. Onları da alabilirdim. Ama neyse artık zaten. Şuradaki şeyleri toplayalım. <coughs> Bunları. Baya güzel geçecek gibi bence bu video. Şuradan hemen çubuk mubuk yapalım hemen. Crafting table yapalım. Hemen evime koyayım. Crafting'i Crafting ya şunları da dur. Kazma. Ha, kazma yok. Dur şunu, şunu kazayım bir. Kazma fakirliği çekiyor. Allah. Şuradan hani lan kazma. Ha, kazma tamam. Bir yatak. Ha, şimdi kazmayla acil şunları şunları sinir oluyorum. Bunlar ne işe yarıyor burada ya? Aa, zil çaldı. Arkadaşım geldi herhalde. Videoyu durduruyorum arkadaşlar, hemen geleceğim. Ha, evet arkadaşlar başlattım. Yanımda arkadaşım da var. Konuş bakalım.
Merhaba, ben Levent. Herhalde diğer videolardan tanıyorsunuzdur izlediyseniz.
Hayır ta hayır tanımıyordur, bu yeni kanal Levent.
Ha tamam.
Yeni kanal açtım, tanımıyorlar. Şimdi ben bunu buraya koymaya çalışacağım ve koyamayacağım. Şuraya bir ta gerçek taş koymamız gerekiyor. Şuradan hemen aşırayım. Şimdi şuraya koyayım. Crafting'im şuraya. Fırın. Fırınları da şuradan alayım. Hırsız.
Şimdi
İki tane fırını ne yapacaksın?
iki tane bilmiyorum. İki tane bir sürü şey pişiriyorum ben. Allah seni var ya. Şarjı bitiyor ya. Bayağı bereketli madenler var. Baksana şuralarda bir sürü demir var içinde. Dur baksana.
Biz sanki bunun aynısını oynamış gibiyiz.
Evet.
Ana.
Bu map'in aynısından bende başka bir tane. Bu map'in aynısından var. Ben başka dünya yarattım. Aynısından. Aynı.
Aynısını biz ikimiz oynamıştık.
Aynen.
Hatta bir bug olmuştu. Ee, biz sekiz tane altın bulmuştuk.
Aynen. Bir...
İki katına çıktı.
Hayır sekiz değil demir altın değil demir bulmuştum. Bu map'in aynısını oynamıştım.
Ha, demir.
Tesadüfen tekrar çıktı. Ama bu sefer hiçbir şey, bu sefer haritanın temiz hali çıktı. <laughs> O burada bayağı bir demir var. Şu ileride de bir tane maden var. Şimdi açlıktan şimdi
O yüzden mi koşamazsın ya?
koşamıyorum aynen. Ben ko <laughs> aynen. Koşmadan duramıyorum.
Öküz gibi acıkmış adam ya.
Koşmadan duramıyorum zaten. Şimdi şurada sandıktan cam mı?
İyice doldursana canını. Ay işte açlığını.
<laughs> Boş ver, açtım şimdi doldurmayacağım. Şunları da koyalım.
Aa, ata bin... E, işte neydi onun adı?
At. Vay, beleşten iki demir.
Bir şeye biniliyor mu? Hı hı.
Domuza ha. Vallahi ben denemiştim, olmuyor ve hava kararıyor. Hemen uyuyalım arkadaşlar. Uyuduktan sonra da zaten cihazın şarjı bitiyor. Yazık gariban şimdi kapanacak yüzüme.
Beşte var.
Aynen. Şimdi hemen uyuyalım ve videoyu bitireyim. Zaten sekiz dakika olmuş. İlk video yüz dakika falan olacak değil ya. Evet. Ah, bir kahvaltımı yapan bari. Et, sabah akşam et yiyoruz. <laughs> Maşallah sabah akşam et yiyoruz valla. Neyse videoyu bitiriyorum arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz lütfen beğenin diyecektim. <laughs> Hoşçakalın.